Ha gerçekten yani çok acayip bir şey yaşamışsınız ya. Şu hale bak. Şu hale bak, savaştan çıkmış gibi. Ah Türkan Hanım, tabii siz de tam Müjgan panik atak geçirirken gelince...
Ya kadıncağızı da işte böyle odaya kilitledim. Ay kusura bakmayın ne olur.
Öyle oldu biraz. Ben artık gideyim.
Siz neden gelmiştiniz?
Ben kocama bakmaya geldim ama sizi de göreyim diye odayı bellemişim ya sizin diye girdim. Kusura bakmayın. Böyle ben gideyim artık.
Ben de kocanızı tam bir yere göndermiştim. Buralarda değil yani. Ama Zeynep aşağıda. Her an gelebilir.
Tamam. Sağ olun.
Ay Türkan Hanım da değil mi? Tekrar kusura bakmayın ne olur. Ben sizi kazıdım beynime. Artık unutmam hayatta.
Sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin size.
Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.
Evet, şimdi bana neler karıştırdığını hemen anlatıyorsun.
Asıl sen anlatıyorsun. Kadir'in kız kardeşi, eniştesi, yedi sülalesini bu ajansa niye doldurduğunu, ondan ne gibi bir beklentin olduğunu.
Vay be. Patrona bak, teknik sorunlarda bile yanımızda. Sen anlıyor musun bu bilgisayar işlerinden?
Ben aslında seni anlamak için gelmiştim. Çöpe giden görüntüleri izlemek istemişsin. Hani bilseydik sildirmezdik. Ama artık çok geç.
Onu bu arkadaştan öğrendik sağ olsun. Sen aynen devam et kardeşim, yapacak bir şey yok. Da bir şey diyeceğim, ben çok merak ediyorum. Bu yılbaşı çekiminde bu kadar heyecan yaratacak ne var acaba?
Heyecan yok. Sadece kötü performans.
Aha, işte kötü performans da geldi. Herkesin teknik desteğe ihtiyacı var anladığım kadarıyla bugün. Senin başın kalabalık.
Ben size bakmaya gelmiştim aslında. Bir şey mi oldu?
<laughs> Bir de kötü bir şey mi oldu diyor ya. Yılbaşı çekiminde o kadar kötüymüşsün ki Zeynep, bütün videoyu imha etmek zorunda kalmışlar. Ben de bir görmek, izlemek istedim diye yer yerinden oynadı. Olimposlardan patroncum indi geldi.
Hiçbir şeyin yerinden oynadı falan yok. Sadece bir yanlış anlaşılma oldu, o kadar.
Ben izlemedim. Var mı videosu?
İşte o kadar kötüymüşsün ki tarihten silmişler videoyu. Ben de merak ettim ne olmuş olabilir diye izlemek istedim ama şansıma küstüm artık. Yapacak bir şey yok. Benlik bir şey var mı bugün?
Hayır yok.
Güzel.
Ben konuşmak istiyordum aslında. Hazır ikiniz de buradayken. Sitare Hanım da yeni geldi. Hatırlarsanız konuşacağımız şeyler vardı.
Evet, o zaman şöyle yapalım. Siz gidin konuşun ne konuşacaksanız. Benim önceden verilmiş bir sözüm var ne yazık ki. Ben geldiğimde kulaktan kulağa oynar, anlaşırız. Görüşürüz.
Bu arada kapı açıldı mı? Hani gerçekten bu kadar saçmalığın arasında çıldırmama ramak kaldı.
Tamam, sakin ol. Hadi bir mola da senin için verelim.
Silindi mi hepsi? Silindi.
Görüntüleri kurtarır kurtarmaz haber ver.
Akşama cebinde bil.
Sen.
Benim canım karıcığım ya. Görüyor musun Zeynep Hanım? Kocasını merak etmiş, iş yerinde ziyarete gelmiş hem de koşa koşa. Ah karıcığım, canım karıcığım ya.
Beni kontrol etmek için gelmedin yani hala.
Yok kızım, ben eniştene geldim. Ben sen burada değilsin zannediyordum zaten.
Neyse ben Sitare Hanım'ın yanına döneyim artık.
Zeynep Hanımcığım, yani ajansta yüzümüze falan baktığınız yok maşallah. Ben şunu soracağım. Arabada giderken Sitare Hanım'a haber geldi. Müjgan mıymış, neymiş? Bir yere mi kapatılmış, kapatmış mı kendini anlamadım. Ne bunun aslı?
Hı. Evet, bir misafiriyle odada kilitli kalmış.
Misafir demek. Bak sen şu Allah'ın işine ya. Hı.
Ben artık içeri gireyim.
Zeynep.
Dikkat et.
Zeynep bu kim ya? Bu Müjgan mıdır nedir bu? İnternet şeyi falan mı? Meşhur mu ne bu?
Fevzi, ben işe geç kaldım. Sen beni şey yapsana, bıraksana.
Ya dur bir hemen şey yapma. Dur kes sesini.
Fevzi gel, gel. Kolay gelsin kızım. Hadi.
Kapı açıldı. Hem de inanılmaz bir hikayeyle.
Ben yemedim Türkan. Söyle bakalım şirkete niye geldin? Ulan Türkan bana bak. Lagaluga'yı bırak. Benim asabımı bozma. O Müjgan denilen karı. Ulan o kıçı başı ayrı oynayan karıyla senin ne işin olur lan? Bana bak Türkan. Ya şimdi bülbül gibi ötersin ya da ben şimdi geriye basar giderim karıya kendim sorarım. Öt lan.
Ya yapma Fevzi ya.
Ulan öyle bir yaparım ki, öyle bir yaparım ki. Ulan zaten o karıyı bir yerden gözüm böyle ısırıyor ama. Söyle lan yoksa giderim.
İblis o, iblis.
Lan el alemin karısına ne zaman tanıdın da düş... Lan.
Melek o.
Vay arkadaş be. Melek. Sitare Hanım'ın ahbabı Melek. Müjgan. Ha? Kadir'in Melek.
Şu suratının haline bakar mısın? Ay gerçekten fotoğrafını çekmek isterdim şu an. Ay kız kurşundu, panik ataktı derken kilitlendi resmen. Gerçi sen bilirsin bu panik atak olaylarını. Gördük Ozan'la geçirdiğim panik atağı.
<clears throat> Sen yere daha tam basamıyordun. Zorlamayalım istersen.
Ay evet evet, kapatalım bu kurşun muhabbetini. Dorukcuğumun benden daha fazla soğumasını istemem.
Hiç soğumuş gibi bir hali yok bence. <laughs> Rahat olun yani.
Ben Müjgan'ı bırakıp geleceğim. Buradasın değil mi?
Buradayım. Buradayım. Seni bekliyor olacağım. Konuşacağımız şeyler var çünkü.
Tamam. Görüşürüz.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim tatlım. Çok soğuk bir şey bu ya. Neyine tıklıyorlar bunu?
Hadi Müjgan ben bırakayım seni.
Ulan işe bak ya. Ben de diyorum ki bu karıyı nereden tanıyorum?
Bizim gözümüz görmeseydi de şeytan görseydi o uğursuzun yüzünü.
Ulan Türkan bana bak, bu karı var ya sağına soluna bir şeyler yaptırmış belli.
Zehir zıkkım niyetine ne yaptırdıysa.
Heh. Ulan madem sen bu karıyla karşılaştın, nasıl öyle elini kolunu sallaya sallaya çıktın oradan?
Çıktım işte. Gizliyormuş zamanında çoluk çocuğa karıştığını. Ne Sitare Hanım'ın ne de kimsenin haberi yok.
Sen öyle san.
Ne?
Sen devam et, devam et sen. Anlat, anlat.
Kadının benden beter ödü koptu zaten. Rezil kadın ya. Daha doğurduğu çocuğun kız mı oğlan mı olduğunu bilmiyor. Ben de oğlan dedim.
<laughs> Lan Türkan manyak, niye diyorsun lan böyle bir şey karıya?
Ne Zeynep onu bilecek ne de o Zeynep'i bilecek Fevzi. Bak Zeynep de değil. Hiç kimse bilmeyecek, ölümü gör. Babam, Kadir, Nimet, anan, hele o anan.
Anamı karıştırma.
Hiç kimseye söylemeyeceksin Fevzi, ölümü gör.
Lan tamam hadi, hadi in aşağı yürü. Hadi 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 yürü. Tamam. Ulan saf karım. Sitare Hanım'ın haberi yok öyle mi? Yok. Ulan Fevzi, kucağına düşen altın topun farkında mısın lan? Ulan kısmete bak ya. <laughs> Ulan. Ulan yaktım hepinizi şimdi. Yaktım lan sizi.
Üzgünüm tatlı çocuk ama o biri hiç kusura bakmasın. Eğer ben müjgansam ve hatta biraz da meleksem sen benim olacaksın.
Merhaba. Arabayı rica edebilir miyim?
Tabii efendim.
Ne haber şekerim? Senin mıntıkandayız. Neredesin? Harika. Hemen iki restoran yanındayız. Bu gece bana çalışacaksın. Doruk Somer'le birlikteyim.
Müjgan, anladık tamam da Doruk Somer dediğin adam magazin figürü bile değil ya. Haber değeri bile yok adamın. Ben şimdi ne yazayım yani sizin fotoğrafınızı çekip?
Aa, boş yapma. Magazin değeri olmayabilir. Ben senin değerini dolar cinsinden vereceğim. Şimdi uzatma da gel. Çıkışta bizi yakalayacaksın, tamam mı? Ben geldim.
Araba gelmedi ama daha. Üşürsün.
Ay o. Böyle üşümem.
Merhum iş insanı Ardıç Somer'in oğlu Doruk Somer, babasının yedisinden sonra ilk kez gecelerde görüldü. Yanındaki gizemli güzelle Arnavutköy'de bir balıkçıdan çıkan genç ajans patronunun İstanbul gecelerine hızla uyum sağladığı görüldü.
Ya bırak artık şunu ya. İstanbul geceleri kaçsın bir yerlerine.
<laughs> Çok komiksiniz ya. Siz İstanbul'a mı kızıyorsunuz yoksa o telefona mı kızıyorsunuz? Yazık yazık. Telefona kızılır mı ya hiç ya?
Ne oluyor kızım orada?
Ya yok bir şey anne.
Kadir sen neye bakıyorsun o telefonda?
Aha bu da kala kaldı. Telefonu eline alanın iflahı kalmıyor sabah sabah. <laughs>
Vallahi şimdi gelip orada illa baktıracaksınız yani bana.
Ay anne sen de ne meraklısın ya. Doruk Bey gizemli bir güzelle yemek yemiş, ona baktık işte.
Oo, afiyet olsun kılçıksızından. Gitsin o gizemli güzelin mahallesinde de biraz artistlik yapsın da görelim.
Gizemli değil. Müjgan. Müjgan da balıkçıda otururken işte fotoğraf çektirmişler. Ona bakıyorduk biz.
Türkan.
Kadir ver bakayım onu bana.
Türkan bak. Bak kime benziyor bak.
Kimseye benzemiyor.
Benziyor, saçlarına bak, tıpkısının aynısı.
Kadir, annesinin tıpkısı yok, yok öyle bir şey.
Hayır ben çok iyi tanıyorum, ezbere biliyorum. Kafamda fotoğrafı var. Melek'in saçları onlar.
Kadir gel. Gel böyle, gel ben sana göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Kalk bir, gel. Yürü.
Aynısı.
Yürü Kadir.
Vay Melek Hatun vay. Gariban Kadir'den sosyetik kısmete. Vay be. Ulan bu endamınla bu alemde sen yolunu bulamayacaksın da biz mi bulacağız be?
Git şuraya. Bana bak Kadir. Babam şimdi camiden gelir. Sakın ha, sakın ona böyle tıpkısının aynısı falan deme Kadir. Tamam mı? Adamın yüreğine iner bak.
Aynısı. Aç bak. Aç bak, aç, aç. O meleğin saçı ben ezbere biliyorum. Meleğin saçı.
Saç aşağı saç yukarı Kadir. Ya saçlarımı yoldurma şimdi.
Ya olma ne olur Türkan.
Allah Allah. Al sana saç.
Tamam, tamam.
Aha. Bak saç saça benzer Kadir. Ya yüzü bile görünmeyen kadını sen o uğursuza nasıl benzetirsin? Hangi akla hizmet? Günah Kadir. Zeynep'in kulağına gitse ne olur?
Ne olur.
Bir düşün bakalım. Ha? Ne olur? Ne oldu o gece? Ya senin yüzün kızarmadan cevap veremediğini Zeynep bilsin ister misin? Ha?
Düşünmek istemiyorum.
İstemezsin değil mi? İstemezsin. Anası yüzünden çektiğimizi bilsin. O da bizim gibi üzülsün, ağlasın istemezsin değil mi?
İstemem. Hiçbir zaman üzülsün istemem. Ağlamasın benim. Benim Zeynom.
Ağlar ama. Bak sen böyle yaparsan Zeynep çok ağlar. Aynı o gece bizim anamızın ağladığı gibi Zeynep çok ağlar Kadir. Sen bir hatırla bakayım. Hı? O gece ne oldu? Hadi bir hatırla. Anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi. Nasıl geldi hatırlıyor musun?
Koşun, yetişin. Affetmeyin bu adamı, yetişin. Koşun, koşun. Yakalayın şu adamı.
O yaptı. Saldırdı bana, tecavüz etti. O kadının yalanları anamın canını aldı, canını. Yıllarca kadın kendi memleketine hasret ağlaya ağlaya son nefesini verdi Kadir.
Deme Türkan.
Annemi deme ne olursun.
Derim Kadir. Derim. Sen böyle yaparsan, her gördüğünü o iblise benzetirsen ben annen derim. Kadir bak, Zeynep çok ağlar. Anasının iftirasını bilse, sebep olduklarını bilse Zeynep çok ağlar Kadir.
Ah be. Bir 250 dolar daha verseydim yüzüm de görünecekti. Hah. Dolar kurunun gözü kör olsun. Her neyse biz konumuza dönelim. Önünde sonunda o lanet geceyi anlatacaktım zaten. O gece benim en mutlu gecemdi. Nişan gecem. İstanbul'dan dostlarım, Bursa'dan arkadaşlarım, akrabalarım, herkes çiftlikteydi. Vur patlasın, çal oynasın, eğleniyoruz.
Güzel bir gece.
<laughs> Bence de. Dikkat et olur mu?
Hadi görüşürüz.
Herkes gittikten sonra nişanlımı uğurladım. Biraz da içmişiz tabii, çakır keyfim.
Ah.
Hayatımın hatasını yapıp gidip yatmak yerine ahıra gittim. Git yat değil mi? Sarhoşsun zaten. Yok, ille atımı seveceğim. Nişan hediyesi bir atım vardı. Nişanlımın hediyesiydi. Uyumadan son bir kez seveyim istedim. Meğer beni gözetliyormuş. Yalnız kalacağım zamanı gözlüyormuş. Ahırda atımı severken önce o tuhaf nefesini hissettim. Bir anda karşıma çıktı. Elinde kocaman bir taş vardı. Neye uğradığımı şaşırdım. O kendi halinde zavallı gariban. Ay taş ne ya? Taş çok avam, çok sakil. Başka bir şey olsun. Silah. Ay yok ya, silah da olmaz. Bıçak. Bıçak çok iyi evet. Ne bıçağı olsun? Meyve bıçağı mı? Yok. Çakı. Ay müş. Hala sıkı bir prova yapacak vaktin var. Unutma lütfen. Sen ona bir kredi kartı kadar muhtaçsın. Ama sitare cadısı sana 1000 kere muhtaç.
Efendim Fevzi.
Ya bana bak, sen neredesin ya?
Şeydeydim ben de temizlik şirketinde, ondan açamadım.
He, ta şeydesin ya, ta Aksaray'da öyle mi?
Öyle öyle.
Yine meymenetsiz meymenetsiz geliyor sesi. Konuşsana kızım, bir şey mi oldu ya?
Yok Fevzi. Yok yoruldum. Koşuşturmaca işte ondan.
Bu kadar patırtıdan sonra kapıyı Sitare'nin açması da büyük hareket. Daha absürt bir şey yaşamamıştım.
Hala?
Bir saniye. Bir şey mi?
Hayır hayır, sen git, ben geliyorum.
Zeynep bir dakika. Şu sponsorlardan yeni gelen ürünler için teslim aldım imzası atman lazım.
Ya arkadaş, karımızı merak edip soruyoruz. Düşünüyoruz kendisini. Ya bu da suç arkadaş ya.
Tamam Fevzi tamam. Ben çıkayım şimdi, anca dönerim zaten. Tamam. Öyle yani öyle.
Ulan Türkan. Demek Aksaray'dasın. Çok da uzun yolun var karıcığım ya senin Aksaray'dan buraya. Ne gereği var ya? Tabii ya karıcığım. Ta Aksaray'dan bizim oralara. Kim bilir kaç vesait değiştireceksin değil mi? Ah zavallı sen. Merak etme Türkan, ben seni bırakırım eve.
Sana şansını daha fazla zorlama diyorum. Hala papağan gibi aynı şeyleri söylüyorsun.
Sen de benim sorularımdan tek bir tanesine doğru cevap ver. Ben de papağanlık etmeyeyim. Ya şuna bak ya. Ajans ajans diye Kadir'in merkez üssü sanki. Sen ne yapıyorsun ya? Kadir'in bütün sümsük ailesini buraya mı dolduruyorsun? Hayır eski görümcem yetmiyormuş gibi bir de onun sümsük kocası. Allah'ım ya ben onların düğünlerine gittim, düğünlerine. Ya beni görüp tanısaydı?
Birbirinizi 30 defa gördünüz zaten. Belli ki tanımıyorsunuz. Hadi Doruk'a yakalanmadan çıkalım şuradan.
Doruk geldi. Yakalandınız.
Ulan bana bak. Ulan sen canına mı susadın lan kadın? Ulan hangi akla hizmet sen bana yalan söylüyorsun?
Fevzi tamam ne olur bak kurban olayım.
Ulan kes, kes lan lagalugayı, kes! Ulan sen bana nasıl yalan söylersin ya?
Fevzi bak şimdi kız geliyor, ne olur onun yanında bir şey deme tamam mı? Bak kurban olayım, ben sana sonra her şeyi anlatacağım.
Ulan ondan korktun kadar benden korkmuyorsun.
Kurban olayım, sen hiçbir şey söyleme.
Ne işin var burada hala?
Yani ben de bari sana rezil olmayalım, şuradan kaçalım diyordum ama yakalandık. <laughs> Ya gerçekten sinirden gülüyorum yani. Sen söyle ya, sen söyle, hiç kurşun döktürülecek yer mi burası? Hı? Ya sinerji, enerji, bir şeyler. Bir de kapıları kilitlemişler kurşun dökeceğiz diye. Biliyor tabii rezil olacak biri görse. Ay sonra sen panik atak geçir. Oraya vur, buraya vur, etrafı dağıt. Rezalet, gerçekten rezalet.
Ay ne olur bana öyle bakma. Gerçekten çok utanıyorum.
<clears throat> Şimdi ben doğru anladım değil mi? Burada yani benim odamda kurşun döktürürken panik atak geçirdi.
Evet ama ortaklığımız için. Yani kötü enerjiler gitsin istedim. Böyle çakralarımız açılsın istedim. Ay çok inanırım ben böyle şeylere. Yani nazardan o kadar çok korkarım ki.
Kurşuncu kadın nerede? Uçtu mu?
İstiyorsan çağırayım. He? Döktürecek bak, o da döktürecek. Çağırayım mı?
Ay yani zavallı kadın, zavallı kadın ödü patladı. Şurada yani gerçekten söylerken bile asabım bozuluyor. Üç harfliler, üç harfliler diye yırtına yırtına çıktı şuradan.
Ay evet, evet. Ay kadın nasıl korktu benden. Aynı böyle senin baktığın gibi bakıyordu vallahi bana.
Yani gülüyoruz ama tabii ki hiç komik değil. Ya hiç bizim gibi bir ajansla olacak bir şey mi bu? Allah'tan kapıyı kilitlemişsiniz. Biri görse, duysa ne olacak? Yani dilden dile dolaşırız. Şehir efsanesi oluruz. İnsanlar bize nereleriyle güleceklerini şaşırırlar. Ya sen söyle, ben şimdi Müjgan'a kızmayayım da ne yapayım? Hı?
Tencere nerede?
Nerede tencere?
Tencere derken?
Bu kurşun hani su kaynatıp tencereye dökülen bir şey değil miydi?
Ah, bak görüyor musun? Görüyor musun? Sen beni ezikledin kurşun döktürüyorum diye ama oğlum bayağı döktürmüş yani daha önce. <laughs>
Dur tahmin edeyim. Annen, değil mi? <laughs> Ay tamam. Tamam, yani tabii onu da toparlayıp gönderdim kadınla birlikte. Bu rezalete devam edecek halimiz yoktu herhalde, değil mi? Ya sen ama eğer bana uyar diyorsan tabii ben engel olmuş olmayayım, siz takılın.
Ay yo, yo, yo. Yo, ben gerçekten bir panik atak daha kaldıramam. Yo, ben gideyim, hatta eve gidip bir psikoloğumu arasam iyi olur.
Ben de sana seve seve eşlik ederim hayatım. Çünkü daha hırsımı alamadım senden. Doruk'cum, bu olay çok yayılsın istemiyorum. Sen de dikkat et, tamam mı?
Tabii tabii kesinlikle.
Gel Müjgancığım, gel.
Nasıl bir saçmalık? Meral, bana güvenlik kamerasının kayıtlarını gönder hemen. Bekliyorum.